Geldiniz mi dostlarım? Ben de geç kalacaksınız diye endişeliydim. Ama vaktinde geldiniz. Aferin benim dakik tilkilerim. Önemli yerlere geç kalmamanız gerektiğini biliyorsunuz. Tilkiyi, yani beni takip etmek de çok önemli. Çünkü birlikte birçok şey öğreniyoruz. Ayrıca haftanın sonunda en hızlı tilkiye şahane bir hediye verdiğimi de biliyorsunuz değil mi? O yüzden de ardı ardına sandıkları buluyorsunuz. Bakalım kaçınız dünkü sandığı bulmuş ve bilmecenin cevabını yollamış. Pusulayı tam yüz otuz dokuz kişi bulmuş dostum. Aferin tilkiler. Gerçekten de çok çalışkan ve azimlisiniz. Hele bazılarınız o kadar hızlı ki ben bile onlara yetişemiyorum. Hadi gelin sizi onlarla tanıştırayım. Mehmet Duran, Talha Kıpçak, Fethi Tokul, Onur Alboğa, Mehmet Alperen Orhan, Yaşar Güldal, Hakan Özsözen, Abdurrahim Gayretli, Zehra Yıldız, Muhammed Okur. Bugünkü sandığı bulmak için kimler benim yardımcım olmak istiyor? Ellerinizi kaldırın bakayım. Kaldırın. Sen, sen ve sen, sen de. Oh, o kadar çok ki sayamıyorum. Harika. O zaman günün şifresini not etseniz iyi olur. İşte şifre. iki bin dört yüz doksan. Şifreyi de not ettiğine göre sıra geldi bugünkü ipucuna. İpucunu dikkatle dinlemeni tavsiye ederim. Bu bilgiler sandığa rahatlıkla ulaşmanı sağlayacak. Ve işte haftanın beşinci ipucu. Dünkü ipucunda Alman Mareşal'in yaptığı savunmanın sonuçsuz kaldığını söylemiştim. Fakat Mustafa Kemal Atatürk düşmanın çıkarma yapacağı bölgeyi doğru hesaplamıştı. beşinci Ordu'ya bağlı bir tümenin başında bulunan Mustafa Kemal bu kritik dönemde büyük başarılara imza attı. Savaşın başlamasıyla bu tümenin ilk gönderildiği ve karargah tuttuğu yeri bulduğunda sandığa da ulaşacaksın. bin üç yüz elli dört yılında Osmanlı hakimiyetine giren bu şehri bul, sandığı aç ve içinden çıkan bilmecenin cevabını bana yolla. Geri sayım başladı dostum. Biliyorsun oyunumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Ama aranızda oyunumuza yeni katılmak isteyen birileri var galiba. Merak etmeyin dostlarım. Hala geç kalmış sayılmazsınız. Hemen w w w nokta t r t çocuk nokta com ya da w w w nokta tilki takipte nokta com adresine girip bize katılabilirsiniz. Önceki günlerin ipuçlarına da buradan ulaşabilirsiniz. Daha ne bekliyorsunuz? Tik tak, tik tak, tik tak. Hadi dostum, herkes haritanın başına. Yarın son ipucunu vermek için burada olacağım. Ve biliyorsun, yarın önemli bir gün. Bugünü birlikte kutlayacağız. Bunu sakın kaçırma.